Vayne nerede Vayne? Vayne'i göster bana. Ha, Vayne'den ayrı düşmüşsün. Baba ayrı düşeni ne derler? Öldü lan. Oğlum bekliyorum görünmezlikten çıkmasını. Baba basıyor bir de bir şeyler. Selam arkadaşlar. Bugün bugün nocturne oynuyorum. Yok etme moduna geçtik. Bizde Braum var, karşıda Blitz var. Go go. Invite olmazsa çok ayıp olur. Hadi bakayım. Yakalayacağız baba bir şeyler, inanıyorum. Net. Ev... Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Geldi. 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 Go. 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 Yedik, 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 yedik. A F K, A F K, A F K. Vurun, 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 vurun. Vur lan, vur lan, vur. Lan vurun be. Böyle mi yapalım illa? İbna. Aldım, tamam, aldım, aldım, aldım. Hiç uzatmaya gerek yok. Siz uzakçısınız, uzatırsınız. Anladın espriyi. Şimdi beyler bir tane pot içelim. Ee, gelir misiniz? Gelmezsiniz. Kırmızıyı da çaldık mı Lee Sin hiçbir şey yapamaz. Aha çaldım. Baba dur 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 dur. Blitz'in flash yok. Blitz'in flash yok. Net yedik onu. Gel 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 buradan lan buradan. Neyse oradan da olur. Sen ona ben buna moruk yakaladık seni. Seni yakaladık. Vur bebeğim. Çalacağım helal et, çalamadım bak. Allah çaldırmadı moruk. <laughs> Bunu bağlayacağız da tanklamamız lazım. Ban dan anam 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 iki tane kill gitti. Gavat. Evet arkadaşlar, size güzel bir haberim var. Yeni sponsorum App'in dükkanı. Uygun fiyatlarım ve güvenilir adresi tek adresi kendisi bu arada cidden. Eğer kayıt olursanız aşağıdaki linklerden hem beni de desteklemiş olursunuz. Çok teşekkür ederim. Şimdi buradan direkt birinci sırada olan LoL'e tıklıyoruz ve R P fiyatlarına bakıyoruz. Öteki sitelerle karşılaştırabilirsiniz. Gayet uygun ve indirimli fiyatları. Şimdi direkt satın alalım buradan ve satın aldığımız gibi anında hesabınıza geliyor. Hiçbir şekilde beklemiyorsunuz. Satın al dedikten sonra burada kartla ödemek istiyorum ben. Evet bak gördüğün gibi direkt buraya yönlendirdi ve tıkladığım zaman R P kodu burada. Daha hızlısı yok. Şimdi oyunumuza girelim, R P'mizi yapıştıralım. Bir tane de kutu açalım. Mağazaya tıklıyoruz. R P satın al dedikten sonra sol tarafta bulunan app'in ve kodlara yapıştırıyoruz. Ve R P'miz geldi. Ve kutuyu da aldım. yüz doksan beş R P'ye açıyorum. Hadi bu sefer Ezreal. Pardon. <laughs> Güzel. Ötekini de açıyorum. Çok güzel hatıra içerik çıktı. Açıklama ve yorumdaki linkten kayıt olup güvenli alışverişinizi yapabilirsiniz. Öpüyorum. İnşallah güzel kostümler çıkar. Görüşmek üzere. Moruk hiç ormana girmeyip direkt Yone'ye gelsem mi? Böyle bir içimde bir şey oldu. Bence yapabilirim ve çok agresif oynuyor şu anda. Geldim. Tut onu. Yakal onu, yakal onu. Aynen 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 süpersin. Süper yakaladın. Anam anam olmadı işte. Olur mu hocam ya? Aha. Lee Sin arkasında kesin. Böyle yaptığına göre Lee Sin arkasında. Ananı... Abi çalına sokayım ya. Al lan onu bari. Sen de alamadın ya. Ha, aldı asist geldi. Okey. bir bir üç kötü değiliz, güzeliz. Şimdi yavrum sen flash'ını attın ya. Onun da canı az ya. Senden intikam almaz mıyım? Beklemedeyiz. Şu an dalacak bence. Evet şu an dalacak. Daldı daldı. Oradan geri dönebilecek mi? Dönüyor, nasıl dönüyor? Nasıl dönüyor? Nasıl dönüyor? Öyle bir şey yok. Aha kapışıyor lan. Ben de kapışıyor lan. Şunun sıfata bak lan. Helal olsun lan. Ama üstten mi çıkarsın alttan mı? Abi ölmedi.
Uf, vallahi kafayı yiyeceğim ha. Graves, hıncımı senden çıkaracağım. Teemo, Teemo kafa. Vur şuna Teemo. Teemo uyuma Teemo. Teemo görüşüm kısıtlandı. Aman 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 aman. Aman aman. Teemo neredesin Teemo? Bu milyon kesiyor ya. Teemo gel. Gel Teemo gel. Gel hadi bir şeyler yapacağız. Ya öleceğim ben burada. Ya arkadaşlar bir şeyler olacak yani. Öyle lan. Gel, senin manan yok. Manan yok da buna bir şey olmayacak. Hasar vereyim. Bu niye hasar yemiyor benden? Bir şey de yok adamda. Neyse döneceğim şimdi ben ona. Teemo sen dönme Teemo. Adamdan önce kaçıyor ya. Neyse hala sakinliğimizi koruyabiliyoruz. Ayakkabı şöyle yapalım. Bir de tarayıcı alıp çıkabiliriz koridordan. Lee Sin'in kırmızı artık yok. Şu mide gelmek istiyorum. Aha. Aha. Kapışmalar yakaladım beyler bunlara. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şimdi nereye kaçacaksın? Göster bakayım bana. Göster amucana nereye kaçacağını göster. Bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz bebeğim. Aha. Ay. Beni de alabilir mi lan? Aslında rün var devrede. Alır. Q atmaya çalışacak şimdi. <laughs> Avat sen dönerken biz geliyorduk. Moruk döndüm, Draktar'ın parçalarını aldım. Baba bir dakika. Bir dakika ultim açıldı. Geliyorum. Gelemiyorum. Şimdi geliyorum hayatım. Yapıştır aldım. Öcünü alacağım. Öcünü çok hızlı bir şekilde aldım. Karakter coşuyor benim bir anda. Kral benim bu saatten sonra. Aha. Lee Sin göründü. Yok edici. İsme bak ya. Dal oğlum dal, korkma lan korkma. Yapıştır yapıştır yapıştır. Aa, tarayıcı da yok, üstünden de geçmedim bir şeyin. Bir tane daha vurdum. Baba nasıl kaçıyor nasıl kaçıyor. Onu atlayacaktır. Tamam, yakalayamadık mı cidden? Olur öyle. Bir tane daha. Bitti bitti, bunların işi bitti. Sen kaşınma. Blitz çek, çektin onu Blitz. Ha, ooo güle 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 güle, bu kadar baba. Mit diyor ki Yone'nin sıçrası yok. Gelmez miyim bebeğim? Beni görmedi. Beni görmedi. Muazzam skill'ler. Aha dönecek. Döndü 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 döndü. Vur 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 vur. Şunu alayım öleyim. Tamam öldüm zaten. Ama gitmeden iki tane daha vurursam vur lan. Al ulan. Nereden geldi sürpriz yumurta? Bir tane daha. Bir tane daha Q at. Yetişir. Adamsın be. Nice. Şimdi ayakkabıyı da bundan alıyorum ve aksiyon, ben çok fena bu build yapacağım ya. Bu arada arkadaşlar ilk videomu bitirdiğimi aşağıdan kontrol eder misin? Kırmızı buton yanıyor mu yanmıyor mu? Yani abone olduğunu sanıp olmayabilirsin, kontrol et. Sen de şaşıracaksın. Bu arada topa atıyorum. Bu gank sizin için gelsin. Ya orada totem varsa ne olacak hacı? Totem bize işler mi bacı? Hop kaçtığın zaman bu oyun bitti demektir bebeğim. Onu yediğin zaman knockout. Yapıştır oğlum. Ben bak hızımı alamadım. Gördün mü? Bunları da aldım Teemo. Bana uyuzum zaten. Aa, Lee Sin'i gördüm. Sağda kule altında. Bunu alırım. Or- oradan bir dakika. Mide yardım lazım. Bebeğim hemen hemen bakıyorum. Geldim.
He, kaçar mı? Kaçar mı? Kaçar. Kaçamaya bu saatten sonrası. Lan W'ye bastıydım oysa ki. Ulan oğlum her şeyi yedik lan. Adam bizi oturttu, zıplattı, kaldırdı. Şöyle yapalım. Tamam güzel. Uf, anam Teemo'yu çöküyorlar. Kardeş ben çökecektim ona, kusura bakma. O sana şuna bas. Bas bas bas. Ayır yollarını, süper. Şimdi sana üstten gelecek yolundan. Beni görmezse totemden yok. Kovalamadı, okey. Lee Sin kule canavarı. Plate mi alacaksın sen? Sen plate mi alacaksın sen? Hop yemedik onu. Öyle bir şey yok. Mantarı görüyorum. Ben de mantarı görüyorum. Keşke mantara bassa. Abi nasıl yemez? <laughs> Görüntü çok güzeldi. Ama Q'nun üstünden atlamayı başaramadım. Aklımda o vardı. Mavisi çıkıyor. Dönerim. Aksiyon tılsımımızı alırız. Devam ederiz. Uzak görüş totemimizi de çekeriz. Ha bu arada like atın demedim herhalde. Abone olun dedim. Like atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Zil açarsanız her gün bildirim gelir. Thank you. Şimdi bota gelsene nok demiş. Geliriz. Geliriz anam. Gelemiyorum. Direkt Vayne'e gelemiyorum. Bekliyorum. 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 Çaldığın iki kill var ya. Bunlar onun için. <laughs> Öyleyse satarsın. Öyleyse satarsın. Ben o kill için kulemi tankladım, kule tankladım, kule. Kusura bakmayın. Bir yandan da ölmesi lazım çünkü. Çünkü yarıp gidiyorlar, sonra on beş dakikada oyun bitiyor beyler. <laughs> Tuşun altına çekirdek girmiş. Basmadı. Ne haber lan? Lan eder ne farm. Birileri flash atacak sanki. Bir S S attı kule altına ama. Öyle hissediyorum. Oy. Oy. <laughs> Kaç kaç kaç. Kaç lan kaç. Kaç lan. Q'yu sen yeme. Ulan gördün mü ne kadar düşünceli bir bir ormancı görüyor musunuz? Ölmeyiz değil mi la? Oğlum bir şey diyeyim mi? Çok perfect oynamadık mı la burayı? Bu ulti atacak baba, direkt kaç. Buradan kaçarsam süper olur. Şu çalıya girip Q atayım da dışındayken vurmasın. O ne alaka? <laughs> Ama öyle bir şey olabilir mi ya? Oo, vade alınıyor. Alınsın. Şimdi aksiyon akımımızı aldık. Bir kara balta almak istiyorum. Hem bekleme süresi yüzünden hem de uzun savaşlar yapıyoruz ya. O can ve zırh deşme bize lazım olacak. Tek atamıyoruz çünkü. Vurmamız lazım. Eyvah. Aşağıda sıkıştırdılar Lee Sin'i. Lee Sin Caitlyn'i. beş kişi aşağıda ne yapıyorsunuz lan? Şey de orada. Lee Sin de orada. Geleceğim, S S atamıyorum. Şuraya bir totem. Burada değilmiş. Oha. Herkes terk etti moruk. Aman aman. Yandım aman. Şimdi iki seçenek var. Birincisi Lee Sin, ikincisi de bu herifti. Ben bu herifi seçtim arkadaşlar. Yanıldım mı? Oğlum karaktere bak. Bence yanılmadım. Sen kaşınıyorsun ha. Sen öldürmek istiyorsun ha kendini. Uy. Hele bir daha. Hop. Anan arvadını ne oldu lan? Ne oldu oğlum bir anda lan? Vaa please yedik ha. Vallahi please yedik ha.
<laughs> Helal lan Caitlyn. Helal lan Caitlyn. Bottan vade açıldı. Bot yaralıyor arkadaşlar. Bota gel lan. Baba. Caitlyn'in umrunda değil herhalde anasını satayım. Vur bakayım buna. Bir tane vur ha. Bir tane vur, gerisini bana bırak. O, o son anda ha. Tehlikeli baba. Bir kere attı mı size o kayıtı, sen kaçamam dur. Dur hayatım. Dur azıcık oynayayım seninle. Kaç. Kaç. <laughs> Tutturamasam kaçabilirdi ama. Ya da ölmeseydi hocana belki. Ezik nettim ha. Ne yazdım ben de bilmiyorum. Ben mi? Leo Char deniyordu. Leo mu var lan oyunda? Herkes de benim yazmamı bekliyormuş ha. Aa. Abo döndüm, kara baltayı aldım. Burada bir şeyler dönüyor. Zırt. İkisinden birine kaldı. Lan önüne bak, önüne lan. Hadi lan artık, bu nasıl bir şey? Dur anasını adam nerede? Ne oldu oğlum anasını satayım? Faus aldım lan. Vayne ve Blitz. Bunlar çok tehlikeli bir ikili, tamam mı? Bunlar harbi tehlikeli. on beş saniye ultim. Sen içlerine girdin madem. Hemen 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 geldim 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 geldim. Beni itemezsin. Sen bittin mi? Sen onu da kurtaramazsın. W'm var. Bak hala. Ama bu adamdaki bu azim. Lan az önce yaşadık aynısını bunun. Of öldü lan. Ejderler ne ejderler neyse. O ejderi de aldım, sonrakileri belki alırım. Pişt, yakışıklı. Sizin köyde şey var mı? Ney lan? Deli var mı? <laughs> Ne deniyordu ya? Sizin köyde şey var mı? Bir şey deniyordu, unuttum bak onu. Kulen yokmuş. Onu fark ettim bir anda. Blitz'le Vayne akıllanmıyor arkadaşlar. Ben bunu anladım. Ben bunu da çekerim. Buradan da bota uçarım. Evet, sıradaki ejder kimya. Ne veriyordu la bu? Neyse. Benim işim şu an Vayne'le. Vayne nerede Vayne? Vayne'i göster bana. Ha, Vayne'den ayrı düşmüşsün. Baba ayrı düşeni ne derler? Öldü lan. Oğlum bekliyorum görünmezlikten çıkmasını. Baba basıyor bir de bir şeyler. Kaçaman oğlum benden. Kaçaman lan benden. Hıy. Hıy. Yok öyle bir şey. Şimdi ben gidip bombardıman alsam bu karaktere ne olur? Bak bak bak. Din din din. Topta bir şeyler var. Bakayım doğru atış yapabilirsem ultimi atabilirim. Attım lan ha. Üzülmüştüm atamadım diye vallahi. Ya bir tanem. Bir tanem. Bir tanem. Oğlum ne, ne kadar sürdü lan ona. Graves'in yanında kaçtığını biliyorum. Böyle girdim. Ben biliyorum baba. Ben biliyorum bu işi baba. Öldük. Atma tutuşturu, niye atıyorsun? Kaçacağım ya. Ya of. Al ulan benim yerim onu, helal. Aman. Arkadaşlar maç zor. Bak aha. Gene kurunun yanından sürü ayrılırsa ne olur? Kuruyu sürt kapar. Bu arada bombardıman aldım. Gördün mü nasıl kritik vurdu? Bir şey oldu orada böyle çok güzel tek yedi. Dur oğlum bir dur be. Kaçamayacaksın oğlum işte, anla. Anla. Anla bebeğim halimi. Özledim seni çok. Ben sensiz yaşayamam hisset. Duygular. Oğlum biz burada kapışırken yukarıda seriye bağladılar. Ben de şarkıya bağladım ha. Şu ejder var. Ejderi istiyorum. Şurada üç dört kişi var.
Direkt hiçbir şey atmayacağım buna. Direkt kesmem lazım. altı yüz gold veriyor. Şimdi Teemo mantarlama aşamasına geçsen aferin. Ama kim dedi sana vur? Aynen mantarla baba, ultim yok, bir şeyim yok. Bekleyeceğim azıcık. Bak çarpım da yok. Bak vurdurttun adamlara bak. Bak bak çık. Çık, şurada totem var. Tamam. Şimdi yakala. Yakala onu. Heh, bak görüşleri de bitti. Şimdi vurabiliriz. Gel Caitlyn, sen de gel. Abi bağlantı. Bağlantı gitti, bağlantı. İnanamıyorum. Attı Lee Sin. Attı Lee Sin. <laughs> Gelecek. Gelecek. Gelemedi. Dalın oğlum, dalın dalın, arkanızdayım. Dal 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 dal. Dal, göster bana yeter. Oğlum ne oldu lan ona? Ona ne oldu lan? Asıl buna ne oldu lan? Tut tut tut, onu da tutun. Süpersiniz. Aha knockout. Bu knockout. Bunu tuttuk, yedik, bitirdik. Bay bay oğlum, iyi can çalıyor ha bu da. Ne oluyor lan orada? Oğlum sen kimsin lan bizim adama şekil yapıyorsun? Seni bir stana sokarım. Gerisine zaten hiçbir şeye gerek yok. Dönüyorum. Yone oyunu bitirmeye çalışıyor. Bir iksir almam lazım bir de. Dön dön dön. <clears throat> Nasıl geldim ama tak diye. <laughs> Baron erken geldik. Başlayın beyler. Kimse yok mu? Gelin. Tabi bu kadar hızlı gelemezsiniz ama gelin. Can çalmam yok. Bu dal niye bana doğru bakıyor lan? Çok garip bir dal. Caitlyn ne ara umurunda değil. Kimler takım arkadaşımız? Hiç umurunda değil gebersem orada. Aha. Aha. Hop. Alanımdasın bebeğim. Görüş alanımdasın. Hemen elveda diyoruz sana. Beni kesmiştin değil mi? Sen topta bayağı uğraştırmıştın ilk levellerde. Ama ulti kaç saniye lan? on beş saniye düşüyor lan. Senden on iki saniye. otuz iki nokta otuz yedi nokta on iki beş yirmi beş saniye. Pastırma, çikolatalı pastırma. Sana elveda diyoruz. Güle güle dedik direkt. Ding. Tamam sen de olursun. Zaten o da bu tarafa geçecekmiş. Her türlü okey misiniz? Penta geliyor. Penta geliyor, ultim var. Kesme lan, hayır. Görüş. Aha geldim. Vallahi yakaladım. Çok mu oldu? Çok mu abartı oldu? Onu da çaldılar, kafayı yersin. Caitlyn sen nasıl bir üç kişinin arasından nasıl çaldın onu? Abi ya. Şurada atsam belki ultiyi, oradan peşine gelecekler ya. Of. Ben satıyorum. Şimdi agresif bir build'e geçiyorum beyler. Şu an çok agresif bir build'e döndüm. Bu kadar şey yeter. Evet, agresif build'le tank Lee'sine bir uçalım mı beyler? Yani kısmen tank off tank kasıyor kendisi. Hop uç hadi, uç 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 uç. Çalıya girerek kaçamam benden. Mızdık. Mızdık. De kaçıyor kaçıyor adam her türlü kaçıyor baba. Öyle bir şey yok. Öldüremeyeceksin. Hadi hadi uzatma. Hadi arkadaşların gelecek hadi. Hadi ultim düştü seni kesene kadar on saniye düştü. Ejder çıkıyor. <gasps> Kaçayım mı? Kaçayım. Kaçayım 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 kaçayım. Bana aslında şey de lazım lan. Melek tarzı bir şey de lazım biliyor musun?
Ya artistik yapma. Alırım ayağımın altına bana bana. Hayır. Hayır. Giremedi içeri, süper. Ejder var. Karşıma bir şey çıkmasın. Oh güzel. Tabii korkuyorlar benden. <laughs> İkinci ejderi de aldık da iyileştirme, sıvışma ve kalkan gücü veriyor. Teemo seni mi kovalıyorlar? Mecbur baba, sadece bu adam vardı görünürde. Bunu atmak zorunda kaldım. Vayne, hedefim sendin. Yaklaşmıyor bak. Tık. Gel gel. Hı, bak şimdi. Bak şimdi, bak şimdi, bak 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 bak. Bak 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 bak. Kimse alamaz seni elimden derken mana biterse alabilirler. Bak beni kovalıyor. Teemo vur, Teemo tükürsene Teemo. Adam yarım saat kovaladı beni ya. Ama Vayne o da şey olmuş bana beyler. İçerlemiş birazcık anlaşılan. Mana da biteceğin yere sokayım. <clears throat> İki tane ölü adam çekelim mi beyler, ne diyorsunuz? Temizinden. Ding. Adamlar. Neredesiniz ulan sen? Sen de mavi alacak ağız var mı lan ha? Hayırdır lan sen? Nereye nereye? Oo, on beş saniye oldu. Aşağıda bir şeyler oldu. Uf, ölmedi. Mantara bastı. Vayne, beni kesmiştin az önce, hatırlıyor musun? Hatırlıyorsun değil mi? Hop, şuradan aşağıya kayacağız. Şuradan şöyle yaptık mı ensendeyim bence. Değilmişim. Nereye gitti lan? Çok garip ha. Dön kanka. Kanka dön, seni de mantarlara doğru iteyim. Oo, melek almış. İşe yaradı taktiğimiz ama mantarlara gitti. Çünkü tersinde duruyordum, anladın? Aha Vayne geldi. Vayne geldiyse ortalığı terk etme vakti gelmiştir beyler. Oo iyi de geliyor ha. Vallahi. İyisin iyisin iyisin. Melek de almış bak tipsiz. Baba hala beni kovalıyor. Bırak lan. Bırak lan. Hala geliyor ya. Oğlum lütfen. Çek çek bile sen çektin şu an. Hala geliyor. Lütfen. Baba baron gidecek ya. İşin sıkıntısı orada. Vallahi gidecek. Peki ben o baronu verir miyim? Hmm. Totem varsa vermem. Bay bay. <laughs> Çok temizdi. Çıkın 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 çık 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 çık. Tamam, ölmek istiyorsa öldürürüm onu. Kaçtığı için geri dönemedi, şaka gibi. Muazzam olay. Bak geliyor gene ya. Lumrükten. Hasta <laughs> gelme lan. Çok güçlü şu an, biliyor musun? Döneyim şurada. Ve oyunu çok uzattığımız için baronu çalmasaydım şu an sonumuz çok kötüydü beyler. Aha. Oğlum sen yürek miydin mantarlara? Basa basa geliyorsun ha? Ne oldu, Blitz'in yok yanında hayatım. Şuna yardım ama lazım arkadaşlar. Olmaz öyle bir şey. Tamam, tertemiz, iyi de vurdu.
Hiç güleceğim yoktu ama. <laughs> Vur la. Vur la. Ne oldu lan? Hayret. Caitlyn menzili yetmediği için kill saldı. Dün de Caitlyn'den çekmiştim ya yan kanalda. Nedir bu Caitlyn'lerden? Sanırım Caitlyn'de. Evet. Evet, evet, evet. İki tane daha vurun şuna. Ölecek zaten, hiçbir şey görmüyorum. Ufak bir geri kaçtım. Ufak bir atıldım. Direkt şunu silelim haritadan. Sen ne oldu? Ultim attın bana. Atamadın sanki onu da. Oğlum, oğlum bu adam fena. Şöyle fena. Ölmüyor. Full H P, tank of tank, mof tank. Timo orada ne işin var Timo? Sakın. Timo bir şey yap Timo. Timo. Ula Timo. Ula izliyor la. Aa, üçüncü ejderi verdik. Oğlum bunlar hayırdır lan? Oğlum siz hayırdır lan? Baba baba saklanıyorlar bir de orada, tiplere bak. Sen atla. Aynen tek başına. Tek başına git oraya atla enayi. Beklesen orada. Blitz seni koruyacak ha. Bir de yukarı kaçıyor, bana yatacak ki. Blitz nereye gitti oğlum? Tutarız oğlum adamları. Bir arkaya gitti. Tamam gitsin. Yapacak bir şey yok. Hop tamam, W bastım ben. W bastım. Nasıl yiyoruz onu anasını satayım. Bay bay. Sana da hayatım. Sen az önce orada beni kesmiştin ya. Ha? He? He? Vurun lan, vurun lan, vurun vurun vurun. Bu ne oğlum, hayvan hayvan double'ı var ama. Baba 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 ölmüyor. Blitz gittin gittin buradaki neredeki kuleye öldün? Buradaki kuleye mi öldün cidden? Seni salmıştık oğlum biz. Aha ulti attı lan. Vurdu lan. Vurdu lan. Vurdu lan. Öldür lan. Artık ölü lan. Benim şeyin de şeyi bu baba. Rün devreye girince karakter coşuyor. Evet, muazzam bir maçtı. Yer yer gerildim kaybedeceğiz diye. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan videomuzu beğenip kanala abone olmayı, sağdan linki videoya gitmeyi unutmayın. Yarın görüşürüz. Bay bay.